Sevgili arkadaşlar, şu anda Hozan Osman'ımız çok değerli bir dengbejimizdir Muş yöresinde. Gerçekten harika bir sese sahiptir. Şu anda bundan bir önceki videoda e, Kürtçe şarkı söyledi, üç tane parça. Ağzına sağlık, çok da harika söyledi. Çok beğendik. O yüzden getirdik Osman'ı. Osman şimdi de bize Türkçe üç dört tane parça söyleyecek. Dilinin dönebildiği kadar bize yardımcı olacak. Kendisine şimdiden teşekkür ederiz. İyi seyirler diliyorum sizlere. Buyurun lütfen.
Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar.
Ağzına sağlık Osman'cığım. Şimdi de sırada hangi parça var?
Tutuşur dizellerim.
Tutuşalım bakalım. Tutuşalım.
Yiğidim yiğit olmasına yar, yanık türkülere vurmayın beni. Tutuşur dizelerim, dizelerim sonra her biri yıldız kendi halinde. Tutuşur dizelerim, dizelerim sonra her biri yıldız kendi halinde. Gecelerinen inen sessizlik, umarsız açan eski yaradır.
İşte yine yükseldi, yükseldi duvarlar. Etme gözlerim, koru kendini. İşte yine yükseldi, yükseldi duvarlar. Etme gözlerim, koru kendini.
Ağzına sağlık Osman'cığım, ağzına sağlık. Şimdi bize e, bu sırada herhangi bir belirlediğin bir parça var mı?
Bir ara gözlüm var. Eğer aynen.
Ela gözlü ben bu yerden ne? Aynen Ela gözlü ben bu diyardan neydi ya, ben toplayamadım.
Aynen.
Şimdi sana bırakalım, boş ver, biz karışmayalım senin işine. Herkes kendi işine baksın.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım, kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşını sil melul melul. Elvan çiçekleri takma başına, elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini çekme kaşına, çekme kaşına. Beni aldatırsan doyma yaşına, ağla gözyaşını sil melul melul. Beni aldatırsan doyma yaşıma, ağla gözyaşını sil melul melul.
Ağzına sağlık, ağzına sağlık Zekicim. Teşekkürler Osman'cığım. Peki Osman'cığım, halay tarzı bir şeyler söyleyebilir misin? Dengbeş.
Valla karşı bir şeyler söyleyebilirim. Dengeç bilmiyorum.
Dengbeş Şakiro'dan mesela, Baki Hıdo'dan.
Falan yok. Yok vallahi onları bilmiyorum. Yok ben onları bilmiyorum. Ben sadece strop şarkılar söylüyorum, bir de düğün şarkılar söylüyorum.
Vallahi. Düğün şarkıları.
İstersen bir iki tane düğün söyleyeyim.
O zaman arkadaşlar, şimdi halay tarzı müziklerimiz de bir sonraki videomuzdadır. İyi seyirler şimdiden. Osman teşekkürler. Aç bakalım Zeki.